Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bu güzel çiçekli yazmaya güzel bir oya örneğiyle beraberiz. Dilerseniz yapımına geçelim. Tığ battımı önceden yapmıştım. Çimen kısmına geçelim. Tığımı ipime sabitliyorum. Tığ battımı ipimi sabitledim. Örümcek çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. Bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncüye battım. Bir, iki, üç, dörtte çektim, bir trabzan oluşturdum. Bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kiprik oluşturuyorum. Bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. iki oldu. Bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kiprik oluşturdum. Kalan yeri sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane aynı tığ battıma batıyorum. Aynı şekilde örümcek çekiyorum. İki tığ battıya ulaşacak şekilde tığımı iki defa doladım. bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıma battım. bir, iki, üç, dört de çektim, trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kiprik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanıma battım. üç tane kiprik oluşturuyoruz. Kalan yeri sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battıma aşağıya battım. Tekrar örümcek çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. bir, iki tane atlayıp üçüncü tığ battıma battım. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim.
Trabzanımı battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. üç tane aynı şekilde kiprik oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı tığ battıma batıyorum. Ara kısmını bu şekilde üç tane kiprikle oluşturdum. Şimdi çiçek kısmına kiprik koymadan devam edeceğiz. Bir tane örümcek çektim. Tığımı iki defa dolayıp iki tane tığ battı atladım. Üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. Burayı sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ile doldurdum. Tekrar aşağıya battım. üç tane de aynı şekilde böyle yapacağız. Çimen yapacağız. Buraya çiçek oluşturacağız. bir, iki. Üçüncüye battım. Trabzan oluşturdum. dörtte çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanıma battım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Tığ battıma battım. Tekrar örümcek çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. bir, iki tane atladım. Üçüncüye battım. bir, iki, üç, dört de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımıza battım. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Buraya çiçek gelecek şekilde üç tane kipriksiz yaptım. Buraya çiçek yapacağım. Tekrar üç tane kiprikli yapıp devam edeceğim. Çimen kısmını bitirdim. Şimdi çiçek kısmına geçeceğiz. Şu kiprikli olan yerleri değil, aradaki üç tanesine kipriksiz olanları çiçek yapacağız. Kiprikler boşluk kalacak. Tığımı ipime sabitledim. En baştaki çimenimizin zincirimizden sabitledim. Tığıma üç defa doladım. Ortadakinin, ortadakinin zincir kısmına battım. bir, iki, üç, dört de çektim, trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımıza battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımıza tekrar üç tane doladım. Aynı zincire battım. bir, iki, üç, dört de çektim, trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımdan battım. Bir tane sık iğne boş, boş batıyorum. bir, iki, üç tane tığıma doladım. Zincirime battım. bir, iki, üç, dört de çekip trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımızın arasından batıyorum. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde on tane yapacağız. bir, iki, üç tane doladım. Aynı zincirime battım. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanımdan battım. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç doladım. bir, iki, üç, dört de çektim, trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. Yanına sık iğne yaptım. iki, dört, beş oldu. beş tane daha yapacağım. bir, iki, üç doladım. Zincirime battım. bir, iki, üç, dört de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanıma battım. Bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane tığıma doladım. Zincirimi aynı yere battım. dört de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım. Bir tane sık iğne yaptım. iki, dört, altı, yedi oldu. üç tane tığıma doladım. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Trabzanıma battım, sık iğne yaptım. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört de çektim. Trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın arasından geçirdim. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu. onuncuyu yapıyoruz. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört. dört de çektim. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanıma battım. Sık iğnemi yaptım. Şimdi üçüncüye zincirimize batıyoruz. Sabitledim. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Bu şekilde çiçek oluşturdum. Üzerine de kremle gideceğim. Böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin alt kısımlarını bitirdik. Üst kısımlarına geçeceğiz. Üst kısımlarını böyle kremle devam edeceğiz. Dilerseniz yapımını gösterelim. Tığımı ipime sabitledim. Çiçeğimizin yeşil tarafından değil de sarının üstünden ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şu boşlukları aralara batıyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip buradan battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Batıyorum. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çiçeğimizin hepsinin üzerinden devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hepsinin arasından batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
Tekrar battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şuraya boşluğa batıyoruz. İki tane sık iğne yapıp ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde çiçeklerimizin üzerlerini yapıyoruz. Devam ediyoruz. Oyamızın üst kısmını da bitirdik. Oyamız bu şekildeydi. Umarım beğendiğiniz bir oya olmuştur. Yapacak olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Videomuzu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.